Bana uzun zamandır sorduğunuz bir soru vardı. Kışın koşarken nasıl giyiniyorsun? Şimdi size örnek olsun diye biraz daha fazla kombin yapacağım.
İçime sporcu sütyeni giyiyorum. Tayt, esnek, nefes alabilen, çabuk kuruyan. Şapka terleri emsin diye. Dolgulu sporcu yeleği, rüzgarı kessin diye. Hop giydim. Hem üşümeyeyim hem de kolum sürtüp terlemesin diye kolluk giyiyorum. Ay kaslarım engel oluyor. Bel çantası büyük bir hevesle aldım ama koşarken kayıyor. Neyse yine de kullanıyorum. Bunu da yeni aldım. Böyle özellikli koşu ceketi, eldivenleri falan da var. Şu an bu tarz şeyler kış sonu olduğu için indirimde.
Şuraya mikrofon koydum. Genelde tenis şapkası olarak aratıyorum bunu internetten. Üzerine şöyle bir içlik giyeceğim. Üşümeyeyim diye, hava soğuk. Rüzgarı kesen dolgulu spor ceketi var.
Bu kombin de tamam.
Saatini görebiliyorsun.
Uzun kollu crop top sporcu üstlerine bayılıyorum.
Hava yine çok soğuk ve yağmur yağıyor.
Koşu ceketi olarak aratabilirsiniz. Üzerime de yağmurluk giydim. Hava hafif ısındı. Şöyle bir on beş on altı derece. Şöyle bir üst alacağım. Yağmuru ve rüzgarı engelleyen. Bu tayt ekstra yüksek belli olduğu için bu şekilde de kullanıyorum. Böyle belimden alıyorum, içiyorum, sonra tekrar belime koyuyorum. Yani tecrübe konuşuyor. Bu da son olarak kışın da şort giyilir kombini.
Şu tarz kalın polar.
Üstüne de rüzgarlık aldım.
Sizce kombinlerim nasıl oldu? Görüşürüz.